Dur bakalım, dur dur dur.
Biziz arkadaşlar, biziz. Sacidim ben.
Sacit Ağa.
Heh.
Ne işin var burada?
Size yardıma geldik komutan. Biz de savaşacağız. Gelin, geçin şuraya.
Müsaade edemem buna. Sacit Ağa.
Ya komutanım, biz de zor durumdayız. Bizim halimiz sizden farklı değildir ki. Eğer o cani buraya gelecek olursa sizden evvel bizi asacak bacağımızdan.
Sacit Ağa, biz sivillerle...
Dilini mi yuttun uzman?
Heh, bu o mu? Ver hele, ver, ver. Bir dakika, bir dakika.
Sacit Ağa ne yapıyorsun? Ver şu telsizi.
Kurban olayım komutanım. Bir dakika tut şunu. Heh. Alo, beni duyuyor musun?
Sen de kimsin?
Sakın adını söyleme. Ver şu telsizi hemen.
Komutanım, bir dakika. Benim adım Sacit. Ben de bu köydenim.
Ne istiyorsun?
Bak, biz hepimiz buradayız. Çoluğumuzla çocuğumuzla askerin yanındayız. Eğer buraya ateş edecek olursan bize de ateş etmiş olursun. Bizimle de savaşman gerekecek. Bunu böyle bil. Hah.
Sacit Ağa, buna müsaade edemem diyorum sana.
Ya komutanım, kardeşim, ne zamandan beri halkın askerin yanında yer alması günah olmuş ki? Ötekiler nerede kaldı? Ölsek de beraber'iz, kalsak da beraber'iz.
Doğru mu söylüyor bu herif?
Kim?
Sacit. Köylü askerin yanında mı? Senin köylün böyle mi kani?
Sacit mi? Allah belasını versin. Kaçık herif.
Doğru mu?
Olabilir. Bilmiyorum.
Ne demek olabilir lan? Ha? Ne demek olabilir?
O herif askercidir. Devletçidir. Ben oradayken yoktu. Benden sonra askerin yanına gitmiş olabilir. Ne bileyim ben?
Ne yani? Sen şimdi bana köylünün, sivil halkın askere kalkan olduğunu mu söylüyorsun ha?
O herif yapmış olabilir. Yapar. Kaçık herif.
İyi.
Tamam. O zaman o da geberecek. İki manga üste gitsin hemen. Anlayın bakalım ne oluyor. Haydi!
Gelin gelin. Hepiniz bu tarafa gelin.
Açın kapıyı.
Madem ki öleceğiz, bari zül içinde ölmeyek.
Ya mesele öldürmek kolaydı, öldürürsün. Yani bu çok basittir. Öldürürsün olur biter ya. Ama önünü sonunu iyi düşünmek lazım Jiyan.
Bak Miro. Sabaha kadar bekledim. Ama köylünün bir kısmı askerin önünde dikilmiş onlara siper oluyorlar.
Ya bunu bileyim tamam. Yani bunu köylü zaman zaman yapar.
E o zaman onlar da hain değil mi? Ha? Onlar da işbirlikçi değil mi? Biz kiminle savaşıyoruz Miro?
Ya gazetecileri ne yapacaksın? Çocuklar tabuta konduğunda televizyonları ne yapacaksın?
Hiçbir şey yapmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım.
Bak, bak Jiyan. Orada ölen köylü hiç kimsenin umurunda değil ha. Ölmüştür de ya. Ama böyle bir dönemde, böyle bir iklimde, böyle bir konjonktürde olmaz. Bak seni son kez uyarıyorum ha Jiyan. Yani orada 3-5 tane askeri öldüreceğim diye sakın bir katliam yapmayasın. Yoksa konsey senin idamını bizzat imzalar. Bundan da kuşku duyma.
Nerede o beceriksiz herif? Ha? Nerede o beceriksiz herif?
Sacit Ağa, bütün köy buraya toplandı. Artık ben bunun hesabını veremem.
Komutanım biz burada kendi köyümüzde, kendi evimizde duruyoruz. Kimse bunun hesabını senden isteyemez. Sen gönlünü ferah tut.
Komutanım. Yine geldi.
Artık bu adam çok fena canımı sıkmaya başladı. Ne var lan? Ne var?
Diyor ki tutsağı bırakırsan çekileceklermiş.
Burada tutsak falan yok. Ben sana söyledim.
Ya adına her ne diyorsan işte. Tutsak ya da tutuklu, mahpus ya da hükümlü. Kurban olam. Ver şu iti de çekip gideyim. Onlar da çekip gitsin.
O tutuklu burada kalacak. Sonra da yargılanacak. O askere kurşun sıktı. Kurşun sıkanın burnundan o kurşun geri gelir. Anladın mı lan? Ben jandarmayım. Adaletin pençesiyim. Ve o pençe kopana kadar o herif buradan çıkmayacak. Şimdi bas git. O ciğeri beş para etmeyen katilin elçisi olarak ikide bir gelip durma buraya.
Yapma uzman. Yapma.
Bas git ulan!
Yapma uzman. Allah'ını seversen yapma.
Kani kendini yılanla aynı çuvala soktu. Şimdi de o yılan ağını sokmuştur. O kendine eli silahlı bir put yarattı. Şimdi de o put onun kafasına düşüyor.
Sacit Ağa, eğer tutukluyu bıraksaydım belki giderlerdi. Ve burada kimsenin canına bir zeval gelmezdi. Ama yapamam. Ben jandarmayım. Bunu gerçekten yapamam.
Sen kanun neyi emrediyorsa onu yaptın komutan. Buradan bir adım geriye gidersem namerdim.
Eyvallah Sacide. Sağ ol.
Sen sağ ol komutan.
Osman'a deli diyene bak sen.
Dönüşte bu şiddetli kar yağışının hesabını tabii ki de Osman'dan soracağım.
Ben de teğmenim, ben de. Kardan adama çevireceğim ayı boğanı. Tek bir vaktinde varaydık.
Aynen böyle mi dedi?
Anlatmaya çalıştım Cihan. Adamı bırakırsan Cihan çekilecek dedim. Dinlemedi beni. Dedi adam tutsak değildir, tutukludur. Onu benim elimden kimse alamaz dedi.
Biliyor musun Kani? Bize yardımcı olabileceğini düşünmüştüm.
Bak ben elimden geleni yap...
Bir aptalın bile yapabileceği kadar basit bir iş bekledim senden. Bir aptalın bile. Ama sen ne yaptın Hani? Ha? Sen ne yaptın Hani? O adamı da geberteceğim. Miro'nun da. Miro'nun teorilerinin de. Canınız cehenneme.